Bence. Yani kesinlikle ofis burada diye değil bence. <laughs> Buraya taşındı. Yani buraya yakın bir yere, böyle 3 kilometre falan. Yakın bir yerde yani. Normalde karşıdaydı. Benim olduğum yerden karşıdaydı. Şu anda aynı yakadayız ve 3 kilometre mesafemiz falan var yani. Hatta çocuk onlarla uğraşıyor. Ayrı eve çıktığı için. Tekrardan yani başka bir yere çıktığı için zaten ayrı evde yaşıyor da ailesinden. Yani Tolga ile ben aynı evde yaşamıyorum. Bazıları var böyle düşünüyor veya işte biz sürekli beraber olduğumuz için, sürekli böyle birlikte olduğumuz için, bir de nasıl söyleyeyim size, işimiz de bunu gerektiriyor yani. Onun dışında da zaten sürekli vakit geçiriyoruz. Çok fazla yan yanayız. Bu yüzden bunu yanlış anlayanlar oluyor. Ama arkadaşlar maalesef bu algıdan çıkın. Maalesef bu durum beni sinir ediyor bak. <laughs> Niye ben Tolga ile nasıl aynı evde yaşayayım? Ben Tolga ile evli miyim? Tabii aynı evde yaşayanlara evlenmeden saygı duyuyorum ama ben evlenmeden aynı evde yaşamam Tolga ile. Ailem de buna izin vermez. Ben de istemem. Benim için evlenince bu olmalı.